Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Hepinize bol kazançlı bir hafta dilerim. Haftanın ilk videosunda Bayramiç'in Evciler bölgesinin dışında kalan yerleri incelemek istedim. Bunu da yaparken yüz bin ile iki yüz elli bin lira fiyat sıralamasındaki yerleri incelemek istedim. Öncelikli yerimiz Söğütgediği Köyü, yüz kırk beş bin lira olarak fiyatlanmış. Gördüğünüz gibi ilk fotoğraflardan baktığımızda köye yakınlık, ana yola yakınlık ve kullanılabileceği, kullanılabilir bir alanı olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde ilk ön izleme. Hemen sorgulamamızı yapıyoruz. Neyi kullanıyorduk? Parsel sorgu, T K G O T R ve Google Earth'ü kullanıyoruz. Bugün işin içerisine Google Earth'ü de ekleyeceğiz. Onu da nasıl kullandığımızı göstereceğim. yüz dokuz. Hemen bakıyoruz ilana. altmış sekiz. Giriyorum. Evet, yeri gördük. Gördüğünüz gibi köye yakın yolumuz var. Ana yolumuza yakın. Buradan Bayramiç'ten Ezine'ye kadar gidebilen yol. Burası da köyün iç yolları. Şimdi avantajlı konumlarım neydi benim? İlk önce onu hemen sıralıyorum. Bakıyorum yanımda ne var? Tıkladım. İlk tıkladığımda ne geldi? Mera geldi. Yani köyün ortak kullanım alanı. altmış üç bin altı yüz beş metrekare. Gördüğünüz gibi daha önceki videolarda da köyün muhtarından özel izin alınıp bu mera alanları e, tarlalara, çiftliklere ulaşım yolu olarak kullanılabiliyordu. Gördüğünüz gibi zaten hattı görüyorsunuz. Ana yoldan buraya çizilmiş. Burada kullanım yolları var. Diğer bir yol da buradan geçiyor. Hemen yanına bakıyorum. Burada bir kargir ev görüyorum. Olumlu bir şey. Hemen yanına bakıyorum. Burada da bir yerleşim yeri. Bu kısma bakıyorum. Burada bir üretim alanı inşa edilmiş. Ufak bir çiftliğimiz var burada. Gördüğünüz gibi yaşam alanları da mevcut. Şimdi bu bölgeyi ayrıntılı incelemek istiyorum. Gitmediğimden dolayı da, yani fiziksel olarak gitmediğimden dolayı acaba eğimim ne kadar? Çukur var mı? Obruk var mı? Yanımda, sağımda, solumda e, gözüme e, hoş gelmeyen şeyler var mı? Onu ne yapıyorum? Google Earth'ten bakıyorum. Google Earth'e giriyoruz. Neresi diyoruz? Bayramiç Söğütgediği Köyü. Bizi köye götürüyor. Şimdi köye geldik. Köyün üstünde durduk. Burada üç D ve iki D var. Bunları kullanacağız. Biraz yukarıya gidiyoruz. Bulacağımız yeri hemen gözümüzde bir nokta kestiriyoruz. Bakıyoruz. Ne vardı burada? Bir çiftlik vardı. Onun ucunda hemen burada bir beyazlık var. Hemen o beyazlığı gözüme kestirdim. Beyazlığı bakın yoldan geldim. Beyazlık burada. Hemen burada bir kargir evim vardı. Tamam, yerimi buldum. Burası. Şimdi ne yapıyorum? Kendime bir animasyon yaratacağım. Hafif yukarı gidiyorum. Odaklanacağım bölge burası. üç D'yi iki D yapıyorum ki tüm tümsekleri, eğimleri görebileyim. Bakın uzaktan şuranın bir hafif bir tepe olduğunu görüyorum. Bakın meyillerini görüyorsunuz zaten.
Şimdi ne yapıyorum? Ben bunu yukarıdan gördüm. Daha da içerisine giriyorum. Benim yerim neresiydi? Hemen buradaydı değil mi? Bakın tekrar tekrar bakalım. Beyazlığın hemen önündeyim. Şimdi beyazlığın hemen önündeyim. Kargir evimi gördüm. Yani burada bir yerdeyim. Değil mi? Bakın yine bakın. Buradayım. Kargir evin yanındayım. Kargir evin yanındayım. Çıkıyorum. Biraz daha üste çıkıyorum. Yine üç D yapıyorum. Bir daha animasyon istiyorum. Bakın detaylı buradayım. İmleci görüyorsunuz. Bakın kendimi döndürüyorum burada. Hmm, diyorum ki eğimim var. Yolum da var. Avantajlarım da var. Aşağıya görüyorsunuz zaten daha eğimli bir bölge. Bu bölge biraz daha avantajlı. Yanımda da biri var. Bakın konuşlanmış. Yani bir ev koyabilmiş. Kendimi örnekleyebildim. Bunu bu şekilde düşünüyoruz. Hemen uzağa şöyle çektiğimde yanımda Hacı Derviş'i görüyorum. Diğer yolları görüyorum. Peki bu yoldan nereye gidebilirim? Nasıl gidebilirim? Bakın Bezirgen Köyü'ndeyim. Avantajlarım neler? Yanımda yamacımda neler var? Bakın eğimli alanları göre iki D'de uzaklaşıp eğimli alanları görüyorsunuz. Burada bir tepe olduğunu görüyorsunuz. Bu şekilde dolaşıyorsunuz. Ne yaptınız? Yere iki D ve üç D yaklaşarak kendinize bir animasyon yarattınız. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Buradaki avantajımız fiyat performans tamamıyla bin beş yüz on beş metrekare yüz kırk beş bin lira Bayramiç Söğüt Gediği. Gördüğünüz gibi şimdi aramızdan ya tamam burası biraz göze hoş gelmiyor. E, taşlar var, şunlar var. İşte yani çok da küçük bir metrekare diye düşüneceksiniz. Evet, çok doğru söylüyorsunuz ama lütfen fiyatlamaları da kontrol ettikten sonra bunları e, kendi zihninizde listelendirin. Çünkü bu fiyata bu yerleri artık göremeyeceğiz. Bayram için geri kalan e, bölgelerinde fiyatlar artık oralara kaymaya başladı. Evcilerden alamayanlar bu bölgelere sarktığı için fiyatlar anormal şekilde yükselmeye başladı ve her hafta, her gün yükselerek de devam ediyor. Şöyle düşünün, bu yapıdaki yerleri Ayvacık'ta görebilirsiniz. Özellikle e, Ayvacık'ın iç kesimlerindeki mesela Kayaköyler falan, oralar zaten artık beş milyon olarak fiyatlanıyor. doksan dokuz metrekare yer, yüz metrekare yer dört yüz elli bin lira gibi bir fiyattan satılıyor. Yani buradaki e, yere baktığınız zaman işte taşmış, ben bunları ayıklayacağım, ben bunlara nasıl ev koyacağım diye düşündüğünüz zaman yani alan insanları o şekilde kıyaslayabilirsiniz. Buradaki avantaj ne? Buradaki avantaj Bayramiç'in iç kesimine geldik. Kuru tarım yapılabilen bir yere geldik. Sondajda e, siz on metrede su bulabiliyorsunuz. İcabında burada yirmi metrede bulacaksınız. Belki de burayı alıp değerlendireceksiniz. Ben burayı değerlendirme amaçlı alıyorum. Atıyorum kenara ve bekleteceğim diye alabilirsiniz. Yani bu şekilde düşünmeniz gerekiyor. Ben sadece size Diğer bölgelerdeki fiyatları, avantajları ve kullanacağımız araçları gösteriyorum. Buna göre kıyaslamanız gerekiyor. Kendi yaptığınız araştırmalarda da diyelim ki siz Bilecik bölgesindesiniz, Tokat bölgesindesiniz. Aynı uygulamaları, aynı düşünce tarzını oraya da yansıtabilirsiniz. Nerede avantaj bulabilirim? Nasıl daha kolay ulaşabilirim? Para harcamadan neleri kontrol edebilirim? İlk önce buna bakmamız gerekiyor. E burada da mera var. Meraya yakınım. yüz kırk beş bin lira olarak fiyatlanmış. bin beş yüz on beş metrekare bir yer. Böyle düşünüyoruz. Hemen ikinci ilana geçiyoruz vakit kaybetmeden. Evet, Bayramiç'in Evciler bölgesindeki Külcüler Köyü. Bu ilanı almamın sebebi e, nispeten diğer bölgelere nazaran, yani Evciler bölgesinde olması ve fiyatlama bazında yarın yine bu fiyatları bulamayacak olmamız. yüz yetmiş beş bin lira evet çok gözüküyor. Yeri gördüğünüzde de zaten diyeceksiniz ki evet, yani bir havuç dilimi, havuç dilimli bir baklava şeklinde. Hemen girelim, üstünden anlatayım, daha iyi olacak. Külcülere gidiyoruz. Külcülerde ne diyoruz? yüz elli altı bir diyoruz. yüz elli altı bir. Hemen gitmeden ilanı tekrar göstereyim, siz de görün. bin sekiz yüz metrekare yüz elli altı ada parsel bir olarak. Gördüğünüz gibi Külcüler Köyü. Burada ön izlemede görüntüleri zaten çekmişler. Bakın. Siz de zaten benden sonra ilana giderek bakın burada ilan numarası var. Ayrıca ben linkleri de ekleyeceğim. Onlara istinaden tekrar kontrol edebilirsiniz. Burada tamamen fikir verme amaçlı arkadaşlar. Ee, ben sadece e, nasıl kullanırsınız, nasıl tarlaları, tarlaları, arsaları incelersiniz onun hakkında bilgi veriyorum. Ve fiyat skalaları hakkında bilgi veriyorum. Bu bölgede ne var? Neden bu kadar fiyatlanıyor? Hangi ürünler yetiştiriliyor? Asıl amacım benim bu. Ona göre lütfen e, siz de zihninizde bir e, fikir yaratın. yüz elli altı e, Taksim bir gördüğünüz gibi. Bakın buradaki avantajı söylüyorum. Ne demiştik? Bayramiç Evciler üretim hattıdır. Burada ürünler çıkar, meyvesi sebzesi burada yetişir. Bakın buradan başlıyor. Gördüğünüz gibi arkaya Çırpılar köyüne doğru gidiyor. Bizim yerimiz Külcülerin hemen köy yolunu gördüğünüzde bakın köy yolu buradan yukarıya bakın yavaş yavaş gidiyorum, yılan gibi kıvrılıyor. Buradayız. bin sekiz yüz metrekare köy civarı. Köy civarı olması önemli. bin sekiz yüz metrekare e, normal arama yaptığınızda bu fiyatlara artık gerçekten yer yok. İkinci kısım bakın burada lavanta bahçeleri var. Çok popüler. İnsanlar buraya geliyor. Burada Hilal Doğa Oteli var. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Burası da son dönemlerin e, en çok popüler olan yerlerinden bir tanesi. İnsanlar bu şekilde artık ekoturizme doğru kayıyor. Yani buraya ziyaret ediyorlar, ürünlerini alıyorlar, işte sütünü, balını, meyvesini alıyorlar. E, diyelim ki otelde de konaklıyorlar ve köyden ayrılıyorlar. Bu şekilde düşünebilirsiniz.
O yüzden de buradaki fiyatlar uçmuş durumda. E, kalan yerlere bakıyoruz. Kalan yerlerde avantajlı, kendimize yarar sağlayabilecek bir yer bulabilir miyiz? Hemen burası çıkıyor. bin sekiz yüz metrekare. bin sekiz yüz metrekare yine yamacıma bakıyorum. Burada ne var? Yanında bir komşum var. İkinci yere tıklıyorum. Tıklıyorum, gelmedi. Diğer yerlere tıklıyorum. Ha, ne var burada? Bizim istediğimiz. Hemen üzerine tıklıyoruz. Orman. üç milyon iki yüz kırk yedi bin küsür. Gördüğünüz gibi yine bize bir kullanım alanı yarattı. Buradaki kiralamalardan söz etmiyorum. Çünkü buradaki kiralamalar artık birçok kişi istediği için ve ekoturizm e, çok revaçta olduğu için eskiden belirli limitlerdeydi. Çok düşük limitlerdeydi. Şimdi e, yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş dönümün üzerinde devlet size e, izin verebiliyor ve beş dönümü de devlet faaliyetlerinde kullanmak için alınıyor diye biliyorum. Yani aranızda da bu şekilde bilgisi olan varsa yorumlar kısmına yazabilir. Benim bildiğim bu şekilde de en son. Şimdi yeni güncel bilgi sizlerdeyse siz de yazarsınız. Hepimize katkı sağlamış olursunuz. Bu şekilde fiyatlanıyor. Avantajı köyün içerisinde olması, meraya yakın olması. Bakın orman, arkamız orman. E, bu şekilde bir yerim olsun. Ben de burada e, yazları geleyim. En azından bir karavan çekebilirim. Görüntüyü de gördünüz. Karavanı olanlar için ideal olabilir. Veya burada arıcılık faaliyetleri var. Arıcılık yapanlar için ideal olabilir. Diyelim ki lavanta yapmak istediniz. Lavanta bahçesi kurabilirsiniz oraya. Yani bu şekilde bir beyin fırtınası yaparak bir iş imkanı da kendinize yaratabilirsiniz. Şimdi Google Earth'e gelelim. Yine bir önceki Söğüt Gediği'ndeki taktikleri uyguluyoruz. Ne yapıyoruz? Külcüler diyorum. Bayramiç Külcüler dedik. Şimdi burada hemen üzerine geleceğiz. Durduracağız. Yere geldim, durdurdum. Neredeydik biz? Bakın ne yapmıştık? Köy yolundan yılan gibi böyle yukarıya kay- giden yola bakıyorum. Şimdi yerimi buldum nispeten. Bakıyorum. Evet, doğru yere gelmişim. Buradaki baklava dilimini bulacağım. Neredeyim? Şuradayım. Yerim burası. Bakın haritadan gördük. Ayrıntılı dolaşabilirsiniz. üç D'den yukarıdan baktım. Şimdi iki D'ye çeviriyorum. Bakalım eğimim nasıl? Çukurum var mı? Obruğum var mı? Ha, bakıyorum. Hafif aşağıya doğru tatlı bir eğim var. Tepedeyim. Yanımda beni rahatsız edecek bir, beni sıkıntıya uğratacak bir yer gözükmüyor. Tabii bu bir ön izleme. Ne demiştik? Ön süzgeçten geçiriyoruz. Bakıyoruz. Bu şekilde bir yer. Zaten ormanlık alanı görebiliyorsunuz. Ayrıca yapacaklarınızı da kafanızda şekillendirebilirsiniz. Burada kendinize arka taraflara giderek kimler neler üretmiş, kimler neler yapmış. Bakın bir fikir veriyor size. Zaten buranın üretim ovası olduğunu kendiniz de görebiliyorsunuz. Bu şekilde bakabilirsiniz. Yerimiz buydu. Üçüncü yerimize geçiyoruz.
Çanakkale Bayramiç Kara, Karaköy bin dört yüz altmış dokuz metrekare, adı numarası yüz altmış iki, parsel numarası on iki, yüz seksen bin lira olarak fiyatlanmış. Şimdi yine diyeceksiniz e, neden bu kadar fiyat yüksek? Fiyatının yüksek olması hemen parsel sorgudan anlaşılacak. Bakın Bayramiç'teyiz. Burada Karaköy'e gidiyoruz. Hemen buradan yüz altmış iki Taksim iki Taksim on iki sorgula diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi neden fiyatlandığını şimdi daha net anlıyorsunuz. Artık üç haftayı geride bıraktık. Köye çok yakınım. Yapı izinlerimi alabilirsem, e, buranın bedelini karşıladığımda e, buraya yapımı yapabiliyorum. Tabii ki bir betonarme haricinde bir yapı yapılıyor. Bakın daha önceki videoda da göstermiştik. Buralarda e, yapan kişiler var mı? Evet var. Bakın görebiliyorsunuz. Buralara ufak tefek yapmışlar. Onların hepsi de beş binin altında. Köy içi olduğu için işte köye sekiz yüz metre yakınlığı olan, beş yüz metre yakınlığı olan e, bunlar belediyenin size verdiği planlarla birlikte yapılandırılıyor. Bunu ayrıca bölgeye gidip konuşmanız gerekiyor. Bu yeri almadan önce burayı beğendiniz, her şey uygun fiyatta anlaşabilecek durumdasınız. Yapı yapmak istiyorsanız ayrıca üzerinde tartışmanız gerekiyor ve bilgi almanız gerekiyor. Ona istinaden bu yeri almalısınız. Onu da belirteyim. Üstüne tıkladığımız zaman bin dört yüz altmış dokuz metrekare olduğunu görüyorsunuz. Mezarbaşı alanında köyün içine çok yakın. Bakın hemen mesafeyi ölçelim. Bakalım, başlat diyelim. Tıklıyoruz. Hemen köyün göbeğine geldim. dokuz yüz elli üç metre. Gördüğünüz gibi konumu gayet iyi. Bakın burada görüntüleri çekilmiş. Eğimi ve düzlüğü istenilen konumda. Bakın köyün içerisine çok yakın. Fiyat bu yüzden yüksek. Şimdi ne yapıyoruz? Yeniden Google Earth'e geleyim. Hatta Google Earth'e gelmeden bakalım. Bir önceki videoda da yoğunluklara bakmıştık ya. Şimdi diyelim ki iki bin yirmi ikinin ilk altı ayında neler olmuş? Hemen Çanakkale bölgesini seçiyoruz buradan. Bayramiç'i seçiyoruz. Görüntüleme şeklinde küme haritası diyorum ki yanımda, yamacımda, komşumda neler satılmış, ben bunları görmek istiyorum. Buralara gitmek istiyorum. Bu bölge ne kadar popüler? Nerelerde yoğunluk var? Onlara bakmak istiyorum. Yıl bazında iki bin on bir yılına kadar gidebiliyorsunuz burada. Şimdi tekrar yerime gidiyorum. Bakın ne olmuş? Köye, köye hemen uzaktan bir bakalım. altmış sekiz adet satım olmuş. iki bin yirmi ikinin ilk altı ayında. Gördüğünüz gibi bakın. Hemen yanımdaki yerler gitmiş, görüyorsunuz. Aşağıda bir yer gitmiş. Tamam. Bir de iki bin yirmi bir yılına bakalım.
Bir de böyle sorgulamak istedim. Bakalım o dönemde neler olmuş, bu köyde ne kadar yer satılmış. Dikkatinizi çektiyseniz bir önceki videoda da ne demiştik? Altta ovada almazlar. Çünkü altta ova, ovada sadece üretim yapacak insanlar alıyor. Oranın da değeri çok yüksek ve çok kaliteli, çok değerli ürünler yetişiyor. O yüzden kaliteli. Ama size şurada yapı yaptırmazlar. Bakın kendiniz görüyorsunuz zaten. Söylememize gerek yok artık, bunları öğrendik. Bakın hemen yanımda iki bin yirmi bir yılının verisini alıyorum. Yanımdaki yerler de satılmış. Peki köy genelinde ne satılmış? Bakıyoruz. Toplamda otuz, yanımda on beş, hemen aşağıda Mera'da e, üretim olsa elli yedi. Yani gidiyor. Daha çok da köy içine. Köy içinde alınma sebebi e, yapı. Tamamen yapılaşma. Burada bir yerim olsun, e, ufak da bir bostanım olsun diye şehirden gelenler yapıyor. O şekilde ilerliyorlar. Burayı da gördük. Şimdi tekrar Google Earth'e gidelim. Karaköy diyelim. Bayramiç diyelim. Bizi yere götürsün. Zaten gördüğünüz bakın elması çıkıyor meşhur. Biz burada durduruyoruz. Nereyi göreceğim? Burada alanı seçiyorum. Şu yeşil alanı seçiyorum. Köye yakın alandaki yeşil alanı seçtim. Hemen bakıyorum. Ne taraftan gidebilirim? Ne tarafa doğru gidiyordum? Hemen köyün iç, iç yolunda şöyle açarsak yukarıya giden e, dik yolun tabi biraz göz aşinalığı istiyor. Yukarıya giden dik yoldan kestiğimde üretim ovasından çıkalım. Şurası üretim ovası. Şu bölgedeki hemen dik yolun ucundayım. Evet, dik yolun ucundayım. Yani bölgem burası. Bu bölgeyi baz alıyorum. Baktığınızda bakın bu şekilde. Bu şekilde de tekrar size gösterdiğim gibi üzerine incelemeleri, işte üç D, iki D bakın yukarıdan bakıyorum, tepeden bakıyorum. Köyün genel yapısını böyle döndürerek bakabiliyorsunuz artık. Bunları da göstermiş olayım. Google Earth'ü de bu şekilde kullanıyoruz. Yani tamamen derinlemesine eğimleri, ovaları, buradaki dağlık konumları, tepeleri görmek amacıyla kullanıyoruz. Yani bize yukarıdan baktığında harika bir yer gözükebilir ama çukurun içinde bir yer varmıştır. Google Earth'ten de bunu öğrenebiliriz. Google Earth'ü de tamamladıktan sonra dördüncü yerimize geliyoruz. Bayramiç Kaykılar Köyü altı bin dokuz yüz sekiz metrekare, yüz on sekiz ada, on bir parsel. Şimdi arkadaşlar burada tamamen bir fiyat performans var. altı bin dokuz yüz metrekarelik yeri aldığınızı düşünerek ve Bayramiç'te bir yer edindiğinizi düşünerek alıyorsunuz ve e, yolu da gördüğünüz gibi ilk bakışta var. Buradaki gayrimenkul uzmanı da zaten buradaki eğimleri net bir şekilde göstermiş. Bakın Burayı tarım yapmak istiyorsanız da e, temizlemeniz gerekiyor. Yani buranın da bir size tarım yaparsanız bir masrafı olacak. Ama şöyle düşünün, bazı e, çiftlik yapmak isteyenler, organik tarım yapmak isteyen insanlar yirmi beş yılın üzerinde e, hiç ekim yapılmayacak yerler arıyor. Yani e, hiç ekim yapılma, düzeltiyorum, hiç ekim yapılmamış yerler arıyor. Yani bakir alanlar arıyor. Bu kişiler de bu tür büyük ölçekli yerlere talep e, gösteriyorlar. O şekilde ilerleyen dönemde yeriniz e, değerlenebilir. Bunu da bu şekilde düşüneceksiniz. Yani artık Bayramiç'te altı bin dokuz yüz metrekare iki yüz on bin liraya yer kalmadı. O şekilde düşünecek. Bu yorumu bu şekilde yapacaksınız. Hemen yine buradan geliyoruz. Kaykılar diyoruz. Yani herkes farklı bir şey istiyor. Ona göre değerlendirmek lazım. Metrekaresi fazla. Bu metrekareye zaten siz evcilerde yer almak isteseniz milyonun üzerinde. Yani iyi bir konumda milyonun üzerine çıkmış durumda. Bağdat Caddesi'nde oturmak mı, Sultanbeyli'de oturmak mı? Kıyaslamayı bu şekilde yapmak lazım. Bakın satılmıyor diye bir şey yok. Her malın bir alıcısı var. Pazarda da böyle değil mi? Her malın bir alıcısı var. Bakın seksen sekiz. Ne zamandı? iki bin yirmi bir. E, iki bin yirmi ikiye gelelim. Bakalım. Hemen küme haritamı çalıştırıyorum. Biraz bekletiyor. İki gündür de biraz yoğunluk var üzerinde. Evet geldi. Bakın kırk dört yılın ilk altı ayını baz aldığını düşündüğünüzde kırk beş kırk dört olarak gösteriyor. Bakın yanınızda yer satılmış mı? dört tane, üç tane burada, üç tane burada. Bakın ayrışmış durumda. Evet. Gördüğünüz gibi. Peki yanımda yamacımda neler var? Burada bir komşum var. Burada kullanılabilecek bir alanım var. Zaten yolum görüyorsunuz. Köy yolunun içerisindeyim. Buraya yaz kış girebiliyorsunuz. Burada bir sıkıntınız yok. Dediğim gibi Google Earth'ten de yine bu, buradaki e, tepelik konumları, e, eğimi görebilirsiniz. Ama zaten burada bakın açıkça belli yani eğimli bir yer ve e, tarıma elverişli konuma getirilmesi gerekiyor. Burada bir temizlik yapılması gerekiyor. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz tarım yapacaksanız. Ama ben bekletmek istiyorum. Bir yerim olsun. Bu fiyatta çok iyi. İleride kazanmak istiyorum. Ee, yani benim aslında on senenin üstünde bir değerlendirme statüm var. Ben bu şekilde değerlendirmek istiyorum. Gerçekten doğru olan da bu. Son dönemlerde insanlar artık iki bin on yedideki coin dönemindeki gibi ben bunu alayım üç katına satıp çıkayım şeklinde e, tarlalara, arsalara, bağlara, bahçelere ilgi gösteriyor. Bana göre son derece yanlış. Bir arsa alındığı zaman, tarla alındığı zaman en az, en az şu anki güncel durumu söylüyorum, beş ile on sene arasında bekletilmeli.
İhtiyacınız yoksa, finansal durumunuzda bir sıkıntı yoksa bu şekilde olmalı. Geçmiş dönemlere baktığınız zaman, mesela iki bin on ile iki bin on dokuz arası döneme baktığınız zaman pandemiye kadar alan insanlar en az on yıl, en az yirmi yıl bu şekilde bekletiyorlardı. Hatta büyüklerimize sorduğunuz zaman yani o bir yerde e, tarla aldıklarında yirmi sene beklemen lazım derlerdi. Kendi çevrenizden de aile çevrenizden de bunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu yüzden farklı bir konumdayız. Artık çok hızlı artmaya başladı. Önümüzdeki dönemde de çıkacak o E Y T'ler, insanların borsadan çıkarttıkları kar payları, kar paylarını direkt e, toprağa gömmek istemeleri e, fiyatları daha da arttıracaktır. Ben öyle düşünüyorum. Bu tabii ki benim e, kişisel görüşüm. Yani e, siz ona göre değerlendirmeyin. Siz kendi e, şu an size gösterdiğim teknik araştırmalar sonrasında bunları değerlendirin. Beşinci e, yerimize geliyoruz. Nereye gidiyoruz şimdi? iki yüz yirmi beş bin e, fiyatında Bayramiç Ahmet Çelikköy, Ahmet Çelikköy üç bin yüz metrekare altı yüz seksen bir parsel. Hemen yere gidelim. Yer üzerinden konuşalım. altı yüz seksen bir. Gördüğünüz gibi hemen yukarısında zeytinlik var. Burada zeytinliği görebilirsiniz. Bir de köy, Zeytinli köyü var. Zaten isminden de anlaşılacağı gibi siz de yukarıya çıkartıyorum ki görün diye. Zerdallık, Çamlıca, Zeytin, Zeytinli, e, hemen aşağısına doğru indiğimizde de kendi köyümüz Ahmetçeli altı yüz seksen bir. Burada yoğun olarak e, gördüğünüz gibi zeytin üretiliyor. E, bölgede de büyük ihtimal e, yazılanlardan çıkarttığım benim e, bir süredir sanıyorum e, üretim yapılmamış. İçerisinde bakın e, ona yakın yetişkin ağacı, e, zeytin ağacı var diyor. Yani bakım istiyor. Bu yüzden e, düşük fiyatlanmış. Bakın gördüğünüz gibi sulama kanalı önemli bir artı. Su sıkıntınız olmaz. Yolunuz var. Gördüğünüz gibi bir paralelde giriyorsunuz. Bakın bir paraleliniz var. Yani yanındaki komşunuza baktığınız zaman bu tarladan sonra buraya giriyorsunuz. Bir yanınızda da daha büyükçe bir yer. Yani yoldan bir paralelde. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, satım yoğunluğu, alım satım yoğunluğu da gayet tatminkar. E, sulama kanalınız var. Yola yakın. üç bin yüz metrekarede Bayramiç merkeze yakın. Fiyatlama bu yüzden bu şekilde iki yüz yirmi beş bin olarak e, karşımıza çıkıyor. E, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. E, ayrıca diğer e, Bayramiç'teki yerleri de inceleyebilirsiniz. E, şimdi aklınızda e, daha fazla bilgi e, olmuş olacak. E, beyin fırtınası yapacaksınız. Şimdi evcilerin konumunu gördünüz. Evcilerin tutarlılığını gördünüz. Bakın bu bölgeyi. Evcilerden sonra da ne demiştik? Hemen buradaki C kısmı, Hamdi Bey Kalkım kısmı. Herkes Yenice'ye kaydı. Fiyatlar orada e, daha fazla ilerliyor. Yani bu alım durumuyla alakalı. İnsanların burada alım gücü yoksa yukarılara doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi ikideyiz şu an bakın. Sadece evciler fiyatlanmıyor. Evcilerde alamıyorsam bakın nerelere çıkmışım? Yukarılara, Hacı Dervişlere, Yiğitler Bucağı'na, Muratlara çıkmışım. Yolu var, kuru tarım yapabiliyor, dikey tarım yapılabiliyor. Burada yetiştirilen farklı bitkiler var, arıcılık yapan var. Yani bu şekilde araştırmamız gerekiyor. Fiyatları da bu şekilde değerlendirmemiz.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi haftalar dilerim.